Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle efsane bir oyunla karşınızdayım. Scary Teacher oynayacağız arkadaşlar. Daha öncesinde bir tane video çekmiştim. Ama o video pek güzel olmamıştı, oynayamamıştım. Şimdi arkadaşlar Scary Teacher'ı efsane oynayacağız. Hemen Scary Teacher'ımıza başlayalım. Evet, nasıl oynayacağımızı bize anlatıyor. Nasıl döneceğimizi. Oyunu daha yeni indirdiğim için öncelikle bunları anlatıyor. Öğretmenimiz şurada. Buraya mı koyacağız? Heh, koydum. Gazeteyi de üstüne kapattım, sonra kaç diyor. Dışarı doğru run. Arkadaşlar Scary Teacher özel sizden tam tamına 1000 like istiyorum. 1000 like'ınızı bekliyorum. Videoya devam ediyoruz. Arkadaşlar kanala abone olmayan çok kişi var. Lütfen rica ediyorum kanala abone olur musunuz? Ay kadın nereye gitti? <laughs> Rica ediyorum. Selamicin kanalına abone olun. Devam ediyoruz videomuza. Bu arada arkadaşlar Instagram sayfamız açıldı. Selami Oyun adında Instagram sayfam var. Ve Facebook'a da beklerim. İki tarafta da sayfamızı açtık. Facebook'ta zaten. Aa, Facebook dedim. Facebook reklamı. Oha şansa bak. <laughs> Instagram'da, Facebook'ta linkini açıklama kısmında bulabilirsiniz arkadaşlar o sayfalarımızın linklerinde. Yorum kısmına da yazacağım. Bizi oralardan da takip etmeyi unutmayın. Evet, kahvaltılık gevrek yiyecek ama arkada acı sosu gördünüz değil mi? Ve sirke gibi bir şey var. İğrençleştireceğiz arkadaşlar yemeğini. Öğretmenimize iğrenç bir yemek hazırlayacağız. Evet arkadaşlar, öncelikle kilidi açmamızı istiyor. Marketten maymuncuk aldık. Maymuncukla öğretmenimizin evinin kilidini açtık. Evet, öğretmenimiz nerede hiçbir fikrim yok. Şu an haritayı pek bilmediğim için öğretmen üst katta. Ya aç abi kapıyı. Duydu mu, gördü mü, gördü mü, görmedi. Görmedi, koş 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 koş. Mutfak şurada arkadaşlar. Bunu yavru kediyle oynamıştık. Ama bir sonraki bölüm bilmiyorum. Bundan sonraki bölüm ne olacak? Ne yapmamız gerekiyor bilmiyorum. Şundan alacağım. Al bakalım, al. Şundan da alalım. Şu iğrenç şeyleri öğretmenin yemeğine dök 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 dök. Şundan da dök. Tam bundan dökemiyorum. Koş koş koş. Kaç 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 kaç. Tamam, şimdi yemeğini yemeye gidiyor kesin öğretmen. Ben buralardan kaçayım arkadaşlar. Tamam, dışarı koşuyorum. Öğretmen ye artık yemeğini. Ye artık iğrenç yemeğini. Koş koş koş. Heh, yemeğini yemeye gitti arkadaşlar. Afiyet olsun hocam. <laughs> O kafasına dikecek. <laughs> Afiyet olsun reis. Ay, kusuyor. Ya böyle ağlarsın işte. Devam edelim arkadaşlar. Rında dolanıyorum. Abi çok reklam var oyunda ya. Evet, teyzemiz oturuyor. Kendisini izliyor. Çok eğleniyor. Sanki çok komik de. Şimdi dans etme gazı var. Bu neymiş? Hapşırık gazı mı? Bunu nereye sıkacağız peki? Heh. Üzerinden döküldü. Evet, hapşırık gazı. Yıldızları toplamamı istiyor. Tamam, yıldız güzeldir. Yıldızları toplayalım. Ama şimdi ne yapacağım hakkında hiçbir fikrim yok. Heh, yıldızımı da buna harcatmamı istiyor. Televizyonun oraya gidiyorum, anlamadım İngilizcem pek olmadığı için. <laughs> Ama televizyonu bulacağım. Evet, televizyonumuzu bulalım. Kapan var. Anam anam anam, teyze bizi yakalamasın. Televizyon nerede abi hiç bilmiyorum ya.
Anam gördün beni, gördün beni. Abi teyze beni gördü, teyze beni gördü, teyze beni gördü. Teyze beni gördü, teyze beni gördü. Şuraya kapan kurayım. Koy abi. Yakalansın aşağı inerken. Saçını yapmaya çalışıyor. Kendini güzel buluyor muhtemelen. Halbuki çirkin olduğunun farkında değil. Heh, yıldız topla topla topla. Televizyonlara gideceğim abi, televizyon nerede? Televizyonun oraya gideceğim, onu anladık <laughs> yani. Heh, burada mı televizyon? Abi nereden bulacağım televizyonu? Aga abi bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? İç bunu, iç bunu, iç bunu. Blok blok blok, enerjim doldu. Daha mı hızlı gidiyorum artık? Abi televizyon nerede? Burada mı? Heh, heh, heh. Aga aga <laughs> yakalandık. <laughs> Hayır ya. Ay, şu an ne yapacağım bilmiyorum ya. İlerle bakalım. Televizyona ne yapacağım acaba? Tamam, burada boş boş şeyler yapıyor. Tamam. Teyze nasıl kalkacak? Teyze gözükmem gerekiyor o zaman. Teyzeyi oradan nasıl kaldıracağım ya? Kapanı yere bırakayım abi. Kapan yakalandı. Kapana yakalandı. Aç abi. Aç abi. Kapat abi. Buraya mı gelecek? Buraya mı gelecek? Gelme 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 gelme. Heh, üst kata çıkıyor. Üst kata çıkıyor. Abi televizyon ne yapacağım hakkında hiçbir fikrim yok ya. Burada televizyona nasıl bir zarar verebilirim? Şuna bir daha bakayım, belki okuyabilirim <laughs> İngilizce. Smash TV Crowbar. Smash. Bunu açtım. Belki bir işe yarar. Pastasını mı alsam? Pastayı mı koyacağım acaba oraya? Oturacağı yere mi koysam pastayı, üzerine otursa? Anam ne oldu? Pastaya ne oldu? Pasta yok oldu arkadaşlar. Aa bu ne, bu ne, bu ne? Çikolata. Anam. Hayır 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 hayır, gördü beni, gördü beni, gördü beni, gördü beni, gördü beni, gördü beni. Kaç kaç kaç, aç kapıyı, aç kapıyı, aç. Benim burada olduğumu anladı teyze. Teyzenin bodrumuna indik. Abo neler neler yapıyorum abi. Usta yok ya, ben bunun devamını bulamıyorum. Ne yapacağım acaba? Şuradan çıkalım. Yok, kapı da açılmıyor. Şunu alalım. Zaten bir tane var elimizde. Acaba ne yapacağım bunlarla ya? Buradan yukarı çıkalım. Hayda, nerelere geldim, neler yapıyorum, hiçbir fikrim yok. Havuza girelim, yüzelim biraz. Cık, yüzemiyoruz. Niye, biz çocuğuz işte, yüzmek istiyoruz abi. Ya ben televizyona ne yapacağım ya? Abi dur, şuna ben bir çeviriden bakayım. Az önce gelmişti, şimdi gitti yıldız. Ama şuraya koy. Üst tarafa çıkmak istiyorum ben. Heh, enerji iç iç iç. Hop. Aga ne yaptığım hakkında hiçbir fikrim yok. Hocam hocam, sizi ben nasıl çıldırtabilirim hocam? Hocam hocam. Televizyonda tuz mu döksem, ne yapsam? <laughs> Nerede bunun televizyonu, nerede ya? Şuradaydı değil mi televizyon? Abi ne kadar büyük evi var. Televizyonu mu kapatmam gerekiyor? Ne yapacağım abi? Anam buraya mı geliyor? Buraya mı geliyor? Buraya mı geliyor? Şöyle yukarıdan bir yıldız falan toplamaya çalışayım bari. Teyzenin nerede olduğunu da bilmiyorum. Var mı burada yıldız? Ha, enerji içeceği var. Testereyle televizyonunu mu kessem acaba <laughs> teyzenin, ne yapsam? Aa teyze aşağıda, teyze yukarı gelme, teyze gelmedi, gelme gelme. Yukarı gelecek, yukarı gelecek. Ha yok, televizyonun oraya gidiyor. Anam yukarı geliyor. O oradan gelsin, ben buradan ineyim. Hayır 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 hayır. Anam yakaladı ya. Abi ne yapacağım bilmiyorum. Tekrar oyna diyelim. Neyse bulacağım inşallah ne yapacağımı. Tamam, teyze burada bir şeyler izliyor.
<laughs> This will always be my favorite show.
Aç kapıyı. Abi ya ne kadar karışık. Oha! Abi ne yaptın? Kapıyı kilitlemiş. Neyle açıyordum ben bunu? Şunu oha bir de 100 paraymış bu da ya. Heh. Tamam bunu alalım elimize. Şurada bir şey var mı acaba? Anam atma onu, atma onu, geri al, geri al. Duydun mu teyzeciğim sesi? Duydun mu teyze? Anam orada.
What should I wear to the masquerade party? Of course, <laughs> I can look good in everything.
Hayır o çok çirkin. Hocam o çok çirkin hocam. Hocam görme beni hocam. Hocam kör müsün hocam? Yuh hocam artık yani. Hocam nasıl gördün? Hocam hocam salın beni hocam. Hadi gel bakalım artist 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 gel. Gel bakayım buraya gelebiliyor musun gel.
I will make sure you're never. Oh, I will hang you by your legs, you rat!
Ağla bakalım hocam. Nasıl yakaladı ya? Ayağını bağlamıştım. Arkadaşlar ben bu bölümü geçemedim ya. Tamam videomuzu burada sonlandıralım arkadaşlar. Siz biliyorsanız bana bir sonraki bölümleri yorum olarak yazın. Bir sonraki bu bölümde ne yapacağım yorum olarak yazın. Yoksa ben böyle devam edemeyeceğim. Bu videomuz bu kadardı. Videomuzu beğendiyseniz bol bol like atmayı unutmayın. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.